Teşekkür ederim. Bana inandığınız için.
Gerçekten büyük ve çetin mücadeleler geçiyor burada. Gerçekten zorlu mücadeleler geçiyor burada. İnanılmaz zor bir parkur, inanılmaz zor bir son. İkisi de bayağı bir mücadele verdi. Helal olsun.
Buradaki herkes sonuna kadar hak ediyor. 5 aylık alın teri boşuna değilmiş. Bugünkü parkur insanüstü bir parkur. Cemal Can'la Berkan bu mücadeleye sonuna kadar devam ediyor. Kendilerini tebrik ediyorum.
Çok sıcağım. Şu an kendimi sadece yapabilirimle motive etmeye çalışıyorum. Acun abi. Çünkü insan gerçekten ne isterse onu yapabilir. Gerçekten inanmak lazım.
İkiniz de mükemmelsiniz. Ben diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Yani seyrederken insan öyle heyecanlanıyor ki yani tarifi mümkün değil. Bu zevki yaşattığınız için vallahi gönülden teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Acun abi.
Evet, gerçekten bu kumda, bu sıcakta bu parkur çok zor bir parkur. Bugün belki yayın akışımız tamamen aksadı ama değdi mi? Fazlasıyla değdi. Şu anda nefesler tutuldu. Bütün çekim ekibi bile yerinden kımıldamadan burayı seyrediyor. Muhteşem bir mücadele.